Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerek yine bir video ile başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar elimde gördüğünüz bu tarot destesini hava grubu olan arkadaşlarıma özel karıştıracağım. Yani İkizler, Terazi ve Kova burçları için karıştırıyorum ve sizlerin ex partnerleri on beş otuz bir Ekim arasında nasıl bir duygu durumda olacak, ee, ex partnerleri neler bekliyor bunu görebilmeyi dileyerek kartlarımı karıştırıyorum. Sizler de lütfen kartlarıma konsantre olun. Sizlerin de enerjisi kartlarıma bulaşsın. Ve sonrasında hemen açılımınızı oluşturalım sevgili hava grubu olan arkadaşlarım. Şimdi ex partnerle ilgili çok talep geliyor. Çok e, duygu durum videosuyla alakalı istek geliyor ama çok e, uzun bir süredir, artık benim için uzun olan bir süredir bir rahatsızlık yaşıyorum ve açıkçası e, tek tek çekemeyeceğim için videoları ateş, e, su, hava ve toprak grubu olarak ayırdım. Şimdi sıra hava grubundaki arkadaşlarımız için hemen şöyle açılımınızı oluşturalım. En doğru rehberliği almayı, şu kart beni hep korkutuyordu, çıktı. En doğru rehberliği almayı ve en doğru şekilde sizlere aktarmaya niyet ederek kartlarımı karıştırdım efendim. Ah ah, sıkıntılı çıkıyor arkadaşlar. Niye böyle oldu? Bu, bu enerji kötü bir enerji. Ex partner. Hatta bir grupta daha çıktı bu, bu kartlar. Şimdi tabii ki e, bu genel açılım ve tabii ki genel enerji bu yönde. Tabii ki sizler istisna olabilirsiniz. İşte o yüzden hep diyorum ki böyle genel açılımlarda bilen arkadaşlar mutlaka yükselen burçlarını, hatta mümkünse ay burçlarını bile takip etsinler. Yani yükseleniniz veya ay burcunuz farklı bir gruptansa, e, toprak grubu gibi, su grubu gibi, ateş grubu gibi, onu da mutlaka dinleyin arkadaşlar. Bu arada bana kişisel olarak da ulaşmak isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattımda videonun açıklama kısmında ekli olacak. Şimdi gelelim açılıma. Açılım ilk kart dediğim gibi e, biraz sıkıntılı bir kart. Şimdi bu kart tabii ki e, birçok şeye yorulur, birçok şeye e, birçok şekilde yorumlanır kartların geliş şekline göre vesaire, ama burada yani böyle alt alta gelmesi, peş peşe oluyor olması, şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, ikizler, terazi ve kova burcu olan arkadaşlarım, ee, şimdi bu ex partner hayatınızda nasıl bir pozisyondaysa, eski eş, eski sevgili, eski flört, eski olmasının sebebi, eskide kalmasının sebebi üzerinizdeki negatif enerji gibi görünüyor. Yani e, bakın buna birisi de büyü yapmış demem, ben kişisel olmadığı için böyle bir genelleme yapmam ama e, çok ciddi bir nazar diyebilirim, bazı ritüeller uygulanmış diyebilirim. E, bu duruma Yani bu ayrılık durumuna bazı etkiler sebebiyle gelmişsiniz diyebilirim. Ee, böyle bir sıkıntılı bir süreç geçirmişsiniz. Yani bu e, ayrılık durumunun olmasında bu etkilerin rolü çok büyük gibi görünüyor. Şimdi ex partner bu arada e, nasıl bir duygu durumunda diye açtık. Niyetimiz oydu zaten. E, beklentisi var. Sizden bir beklentisi var. Yani aslında bu ilişkiyi kendi bile bitirdiyse belli ki bazı etkiler sebebiyle bitirmiş. Ee, ne olduğunu o da anlayamamış. Yani bir beklenti içerisinde siz ona bir e, adım atsanız size hayır diyeceğini zannetmiyorum. Ama tabii ki bazı etkiler de olduğu için bu adımı atmamanızı da tavsiye ederim. Çünkü e, hem bu adımı bekliyor hem böyle bir adım gelirse de yani hayır demez ama e, kalbinizde kırar mı? Kırar. Çünkü neden kırar? E, bir öfkesi de var size karşı. Yani böyle bir kin gibi. Sanki bakın dediğim gibi kendi bile ayrıldıysa sanki bu ayrılığa e, sebep olarak sizi görüyor. Yani sizin yüzünüzden bu ilişkiyi bitirmek zorunda kalmış gibi hissediyor olabilir. Aslında bunların hiçbirinin bir önemi yok. Aslında bu ilişkiyi bitiren şey kesinlikle üzerinizdeki negatif enerjiler arkadaşlar. Çok e, enerji olarak dediğim gibi sıkıntılı çıktı ama şunu da söyleyelim, yani genel açılım, genel açılımlarda yüzde yüz nokta atışı olmaz, yanılma payımız olur. O yüzden zaten hep yükseleninizi ve ay burcunuzu da dinlemenizi istiyorum. Mutlaka dinleyin. Kötü olan hiçbir enerjiyi kabul etmeyin, evrene salın gitsin. Siz sadece iyi olanları e, kendi üzerinize alın derim ben sizlere. E, dediğim gibi beklentisi sizden var ama aynı zamanda bir öfke durumu da var ve üzerinde hala böyle negatif enerjiler olduğu için bu adımı bence e, bir süre daha en azından, yani en azından bu on beş otuz bir Ekim arasında atmamalısınız. Bunun yanı sıra e, bir toplu para durumu da var hayatında ex partnerin. Yani bir yatırım yaptıysa yatırım değerlenebilir. E, birine borç verdiyse o borcu alabilir. Kredi başvurusunda bulunduysa kredisi onaylanabilir. E, bir miras, nafaka, tazminat işi olabilir. Yani sonuç olarak bu süreçte böyle toplu parayla alakalı da bir e, gelişim olacak gibi görünüyor hayatında. E, bunun için de aslında uzun zamandır da emek veriyor gibi. Yani neyse bu toplu paranın durumu, nereden gelecekse, nereden bekliyorsa e, bunun emeğini de Vermiş, veriyor, verecek, vermeye devam ediyor ve e, hani sabreden derviş muradına ermiş durumunu da yaşayacak gibi görünüyor bu parasal konuyla alakalı. Şimdi arkadaşlar e, çok enteresan bir durum var. Nedir bu enteresan durum? Size yukarıda dedim ya, e, size bir öfkesi de var diye. Evet, öfkesi var ama bir o kadar mahcubiyeti de var. Yani burada şimdi bence bu kişi ne olduğunu anlayamıyor. Neden bu duruma gelindiğini bilemiyor. Yani evet, bu ayrılık olmuş, kendi istedi veya siz ayrıldınız ama e, adlandıramıyor. Yani işte şu sebepten ayrıldık diyemiyor. Yüksek ihtimalle bunu siz de diyemiyorsunuz. Çünkü yüksek ihtimalle siz de ne olduğunu anlamadınız. Böyle bir enteresanlık var. Hem öfke var, hem mahcubiyet var, hem beklenti var, hem e, kin var. E, hayatının akışına e, ters giden bazı durumlar var hayatında. Yani e, başarılar var, parasal olarak rahatlama var, bir emek var ama içsel dünyasında da e, mutlu olamıyor. Yani normal şartlarda mutlu olması gereken biri belki. Belki hayatının akışında bakacak olursak e, her şey yolunda gibi görünüyor. İşte işi, parası, e, hatta hani bu ilişki bitti ama belki de yüksek ihtimalle onun isteğiyle, zaten o istediği için bitti. E, mutlu olması gerekirken bu hissi yaşayamadığı için bir kargaşa durumu var. Böyle bir e, içsel olarak bir e, vermiş olduğu savaşlar ve mücadeleler var aynı zamanda. Yani problemli e, bir süreçten geçiyor şu anda ex partner. Sonrası ne olur? Hani Kasım ayında ne olur bilemem ama bu Ekim'in son iki haftası onun için maalesef ki çok ım, ağız tadında geçecek gibi görünmüyor. Ve şimdi toparlayacak olursam da dediğim gibi ilişkiniz bazı etkilerden bitmiş gibi görünüyor ve e, o da ne olduğunu anlamamış, siz de ne olduğunu anlamamışsınız. E, bir adım atılacaksa sizin atmanız gerektiğini düşünüyor. Böyle bir beklentisi var ama bir yandan e, siz bu adımı atarsanız e, hayır demez belki ama burnunuzdan getirir. Yani e, çünkü bir öfke durumu da var ama bir o kadar mahcubiyeti de var. Çok e, dediğim gibi enteresan şeyler yaşamışsınız. E, ve ex partner yaşamaya devam ediyor. Siz ne durumdasınız bilemiyorum ama ex partner dediğim gibi hayat akışında da aslında e, yolunda gibi giderken o m, akışın içerisinde mutlu olamadığı için de iç dünyasında vermiş olduğu savaşlar ve huzursuzluklar da var gibi çıktı arkadaşlar. Artık her ikinizin de hakkında hayırlısı olsun diyerek ben bu açılımla alakalı e, yorumumun bu kadar olacağını olduğunu söylemek isterim. Zaten Beni artık yakından takip edenler biliyorlar ki ben böyle genel açılımlarda çok uzatmam. Ee, çok böyle çıkanları en sade dille, en sade şekilde sizlere aktarmak isterim ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu açılımlardan faydalanabilsinler. O yüzden şimdilik bu kadar. Ee, bundan sonraki açılımlarda tekrar görüşeceğiz tabii ki. Onları burç burç yapmayı planlıyorum ama bir e, rahatsızlıktan kaynaklı olarak e, bu ex partner videolarını böyle gruplara ayırdım. Dediğim gibi mutlaka yükselen burcunuz ve ay burcunuzu da takip edin. Hangi gruptaysa o grubu da mutlaka dinleyin. Ee, beni izlediğiniz için efendim çok teşekkür ediyorum. Sesim çok e, sıkıntılı, farkındayım. Zaten zor nefes alıyorum. Bir suçilisan ettiysem her birinizin affına sığınıyorum ve tabii ki videolarıma hala abone olmadan izleyen arkadaşlar varsa kanalıma abone olmaya davet ediyorum sizleri de. Aramıza katılırsanız beni çok mutlu edersiniz diyerek bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşebilmeyi diliyorum efendim. O zamana kadar herkes kendine çok iyi baksın. Hoşça kalın.